Şu an Orlando Havaalanı'ndayız. Araba kiralamaya geldik. Arabayı alıp yola çıkacağız inşallah. Kiraladığımız arabayı almaya geldik. Normalde hani Enterprise'dan araba kiralarsın. Adamlar sana bir tane araba getirir. Al bu senin diye. Burada şu an şu sondan böyle başa kadar farklı farklı modeller var. İşte Toyota'lar <laughs> falan böyle. Diyor ki al birini seç, beğen, git. Hiçbir şey yok. Anahtarları hepsinin üstünde.
Nasıl içeride?
Ne güzel. Yok, siyah daha güzeldi bence. Bence senin dediğin siyahı alalım ya da Camry'leri alalım.
Bence şunun rengi kötü mü?
Ya güzel. Bakayım içine. <laughs> Çok iyi ya. Araba seçiyorum resmen. Bence diğer arabaların içi daha güzel Aybi. Bu çok basit.
Ha?
Arabanın içini beğenmedim.
Bu Toyota zaten. Ha, yakıt olarak baktığın zaman
Ha iyi o zaman. Yakıt olarak iyiyse bunu alalım. <laughs> Beleşçilik kazanacak. Cimrilik kazanacak. Bir saat sonra hala burada araba seçiyor olacağız galiba.
bunları alıp kaçsak mı oradan bilmezler ki.
Aynen ha. Burada bir sürü şeyler var. Pikaplar var. Bunlardan alalım kaçalım. Bak şu kırmızı güzel.
Ha?
Alalım kaçalım. Nereden anlayacaklar ya? Arabayı aldık.
Ama tabii tabii bir Mustang.
Anahtarı zaten buraya koymuşlar. Koltuğu ayarlayamıyorum. Yanlış şey alıyorum.
Gördün mü? Herkes Japon arabası alıyor. Onlar da gitti Hyundai aldı.
Lan yak klimayı. Washington'dan geldim. Sweetleyim. Hah. Burnum kızarmış mı öbür maskeden dolayı?
Anahtar nerede?
Yok mu anahtarı? Bende. <laughs> Resmen şu anda Universal Studio Orlando'dayız. Çok mutluyum.
Welcome to Universal Orlando Resort. Here's guests and team members comply with the following.
Şu an City Walk'tayız. Buraya e, giriş ücretsiz. İçeride bir sürü restoran var.
Everyone is required to wear a face covering during their visit.
Ya bambaşka bir dünya gibi. Eğer Universal'a gelmeyecekseniz bile mutlaka gelip buradaki e, City Walk'u ziyaret edin.
You must practice social distancing and keep at least six feet or two meters between your travel party and others.
Otopark ücretli, yirmi beş dolar falan sanırım.
Remember to wash your hands with soap and water often for at least twenty seconds.
Biz Uber'le geldik. Otel çok yakında.
Temperature checks are required upon arrival.
Ama eğer sadece ziyaret edecekseniz akşam altıdan sonra otopark ücretsiz.
Guests with a temperature of one hundred point four degrees Fahrenheit. C D C solicitamos a los visitantes e integrantes de nuestro equipo
Yok.
Everyone is required to wear appreciate your cooperation and understanding during this unprecedented time.
Let's head over here.
Ben asla beklemiyorum.
Giriş yapmamıza çok az kaldı. Çok beklemedik. Ama içerideki ride'larda şu an yani şu trende yirmi dakika diyor. Bazılarında kırk beş altmış beş dakika e, bekleme var. İnanamıyorum. Ben burayı bir günde yetiştirebileceğimizi hiç zannetmiyorum gerçekten. Şimdi buraya gidiyorum. Aybars Bey beni yalnız bırakıyor. <laughs> Çok da korkunç değil be abi ya. Bekleyelim mi biraz, belki alışır. Bu biraz daha herhalde korkulu bir şey. Mumyalar falan çıkacak bakalım. Filmi çok seviyordum ya.
As a reminder,
Ya en arkaya geldim.
Gideceğiz. En arkaya geldik ya. Ben en sağdayım. Kesin bana bir şeyler olacak.
Böyle geldi.
Ortaya mı geldin sana? <laughs> Çekemedim korkudan. İyi de çekmedim. Telefon içeride. Çok güzeldi ya.
Çok iyi ya.
Değil mi? Güzeldi. Güzeldi ama şimdi kabul etti mi?
Güzel güzel. Diğerinden daha iyi. Diğerinde böyle hissediyor mu mesela?
Bu daha daha korkutucuydu sanki diğer o büyük bindiğime göre.
Evet, bundan değil yani.
Şey, kalp atışı daha çok. Çünkü bilmiyorsun ya ne olacağını. Diğerinde görüp biliyorsun en azından bu büyük roller coaster'da. Bunu da bilmediğimizden biraz korktuk. Güzeldi. Resmen ayrı bir şehir gibi ya. Çok güzel. Evet, çok para veriyorsunuz ama bilmiyorum, bana göre değiyor. Şimdi Transformers için sıraya girdik. Tam seksen beş dakika bekleme süresi veriyor. on biri yirmi geçiyor şu an saat. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz. İnşallah o kadar beklemeyiz. Bir umut.
Which includes while experiencing this attraction. If you have any questions,
Çevirme de.
<laughs> Çevirdim bile.
Yapma öyle şeyler. Onlar gerçek şeyler.
Saçmalama ya. Çocuklar iki saattir oynuyor orada. Çekiyor. <laughs> Patladık bu.
Bize çantayı.
Bir şey olmaz, kalsın öyle.
All right, recruits. Ready or not, it's mission time.
Ha ben.
Glasses.
Hadi. Transformers kesinlikle beklemeye değdi. seksen beş dakika diyordu. altmış dakika sürmedi yani. Bindik hemen. Çok güzeldi. Efektleri acayip güzel yapmışlar. Bayıldık, mutlaka binin yani. Sıra var diyorsa da bekleyin. Değer. Maalesef bu ride kapalı şu anda. Hızlı ve Öfkeli'nin ride'ı. Sadece arabaları buraya koymuşlar. Bence gerçekten e, filmde kullandıkları araç bu. Bu da benim takımım. Gryffindor. Sen şuna bak abi. Çok güzel. Rüyada gibiyim. Rüyada gibiyim. Şaka gibi ya.
Hi folks, welcome to Weasley.
Ya şunlara bayılıyordum. <laughs> Aşk eserini buldum. Çok güzel ya. Şuraya bakar mısınız? Bu kadar insan Harry Potter ride'ını bekliyor. doksan dakika diyor. Daha içeride de şey var böyle yılan gibi hani. Sağlı sollu döne döne gireceğiz. Bir sürü insan var. Hafta sonu gelmenin kötü yanları. Ama hafta içi de gelemezdik. Full yağmur gözüküyor. Eğlenmeye bakacağız artık. doksan dakika diyor. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz.
Two meters between your travel party and other guests. Please use floor markings as a guide when available.
As you approach the boarding area, please be sure to follow the instructions of our ride attendants. They will be administering each
En az bir kaç, bir saat on dakikadır falan bekliyoruz sanırım bu ride'a gelebilmek için. Artık bende hiç hal kalmadı ve daha park, ikinci parka geçeceğiz buradan. İki park bileti aldık biz. Yani gelmişken bir park bileti yüz otuz falan diyordu. İki parka yüz yetmiş falan veriyorsun. Değer. O yüzden iki park bileti aldık. Çünkü iki park bileti alırsanız eğer Hogwarts trenine de binebiliyorsunuz. Ee, gerçekten kasaları yapmışlar ya. Çok iyi.
As you approach the boarding area, please be sure to follow the instructions of our ride attendants.
Her şeyi filmdeki gibi orijinal yapmışlar ya.
They will be administering hand sanitizer for each guest prior to boarding, as well as providing specific seating assignments for each one.
Dumbledore'a bakın.
Sanitized three D glasses will be handed out individually.
Way in, allowing room for others.
Şimdi üç boyutlu gözlüklerden aldık. Bununla bir ride yapacağız. Bakalım. Çok heyecanlıyım. Hazır mısın? İşte. Çok çok güzeldi. Buna kesinlikle bekleyin yani. Ama sesim kısıldı çığlık atmaktan. Allah. Sorry. Herkes parmaklamış.
It's like the pet shop where, where Harry gets his uh
Seni şuna bindireyim mi Aybe?
Hadi hadi.
Hadi ona sana.
Overrate alsak değil mi?
Hogsmeade'e geliyoruz. Oha, şu an gördüm. Şimdi Harry Potter and Forbidden e, Journey'e giriş yapacağız. doksan dakika diyordu. Bilmiyorum. Ortalama bir altmış dakika. Yani doksan dakika gösterdiğinde bir altmış dakika bekliyorsunuz. Bakalım. Oo, çok güzel. Puanlama yaptıkları yer.
Burası şey, hatırladım burayı. Buradan böyle bir yerden kap şey iniyordu merdiven.
Güzel. Aynen.
How delightful. Welcome, welcome. I am Professor Albus Dumbledore, headmaster of Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Our
A charm I learned from a world-class Quidditch player.
Hermione's famous for her charms. Magic? Yes.
Yes. Misologix Recanto.
I was just about to do that. Remember.
Who are you people? Am I supposed to let you all in? And without a password, no less. What is this school coming to? Well, move along then. Otherwise you'll miss the match. I wish I was coming with you. I certainly don't think so with you.
Şimdi Jurassic Park'ın e, ride'ına doğru gidiyoruz. Bayağı bekledik burada da. yetmiş dakika diyordu. Ama ömür gibi artık o kadar yorulduk ki. Bir bu kadar daha gideceğiz ya.
Evet. Popomuz ıslanacak.
No way. Şey.
Benim arkası bayağı ıslak ya.
Biz kendimiz mi kapatıyoruz bunu? Dur, telefonu ıslanmasın, şurada yiyin ceza ona göre.
Tamam.
No way. Sıkıştırayım mı da? No. <laughs> Ben ıslanacağım.
Gerçekten.
And giants. Welcome to Jurassic Park. Yet despite their awesome size, these gentle giants pose no threat to us. That includes Protoceratops and the mighty Triceratops.
Oh no.
Oh no.
No way.
Burada da otobüse bineceğiz.
Benim daha geniş aslında.
Hello and welcome. Listen, things can get a
Bir şey mi diyeceğim?
Ay versiyon.
little
Oh my god. Aa, gördün mü? Çok iyi.
Çok hızlı lan.
Oha. Acayip bir şey. Sıra yoksa bir daha alalım.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim kredi şey, kredi kartım cebimde düşmez değil mi?
Ben hiçbir şey okutmazlarsa bir daha girelim. İnşallah. Bütün motosikletini deneyeceğiz. Ya yalan olmasın ya bu yıl ya da geçen yıl açıldı. O yüzden acayip talep var. Ben hatta saat beşe kadar hiçbir şekilde rezervasyon yapamadım online'dan. Çok üzülüyordum. Bir anda her dakika kontrol ettim. Çok iyi. Ay çok heyecanlıyım. Sonra şeyde buldum. Ee, beş buçuk civarı yediye on geçe rezervasyon yaptım. Şu an hiç sırasız gidiyoruz resmen. <sighs> Normalde sabahleyin seksen dakika diyorlardı beklemeye. Şu an hiç beklemeden ben direkt aradan kaynadım. Çok iyi.
Ya Hogwarts'a bakar mısınız?
Attention students, facial coverings that cover your mouth
O kadar gerçekçi ki her şey.
required to be worn at all times.
Ay ismini unuttum ya. Hagrid'in köpeği var. Şu an aklımı kaybettim. Buraya gidiyorum. Hadi bakalım. Bir tırsmadım değil. Evet. Dikkat et. Görüşürüz. <laughs> Burada bir oyun odası vardı. Biraz burada takıldım.
İyi, hiçbir şey. Cüzdan alayım mı sana dolarla?
<laughs> Dolar cüzdan çok çirkin. Şeyde ilkokulda vardı böyle cırt cırtlı cüzdanlar. Ne var iki yüz elliye başka? Top mu al da oynayalım bari.
Bak.
Top falan al da oynayalım.
Oğlum orada bir sürü şey var güzel.
O ne? Bak domino varmış. Domino ile şey var.
Nasıl bir domino ki?
Oyun dart var.
Normal domino mu?
Domino var. Yoyo. <gasps> Yoyo. Yoyo var. Bu şey hani küçükken oynardık ya.
Yo-yo neydi?
Yoyo mu alsak? Mavi yoyo. Ee, yirmi dakika bekleme süresi diyor. Oraya doğru gideceğiz. Oradan ilk adaya gidip e, yemek yemeye geçeceğiz. Artık bitti. Maalesef bir buçuk saat kaldı zaten kapanmasına. Hafta sonu şansımıza ona kadar açıkmış ama tabii hani ona kadar açık daha iyi ama bekleme süresi daha fazla ve çok daha kalabalık, aşırı bir kalabalık var bu saatte bile. Hafta içi ise pazartesi mesela altıya kadar açık sadece. Ben yeteceğini düşünmüyorum altıya kadar. Belki bekleme süresi az olduğu için yetilir mi bilmiyorum. Hogwarts trenine gidiyoruz. Gitti mi? Ah be.
Two. Yeah.
Ee, öbür treni mi bekleyeceğiz şimdi?
Neresi mi? Evet.
Altı. Altı burada. Hogwarts'a veda zamanı. Şahgaga. Üçüncü filminde sanırım e, Şahgaga Sirius'u kurtarmıştı hapishaneden. At adamlar. Allah. Havai fişekler patlayacak.
Now approaching six in the morning. Evet. Evet. Veda etmek üzereyiz. Son olarak trenle Universal Studio'ya geldik. Diğer Island tarafından çıkıp birkaç mağaza var bakacağımız. Oradan sonra büyük ihtimalle artık çıkışa koyulacağız. Saat oldu dokuz yirmi falan. Onda da kapanıyor. Veda zamanı.
Bu ne ya? Mumya şey mi var?
Gel, girdik ya Mumya'ya. Markete geldik şimdi. Şunu çok iyi düşünmüşler. Böyle bir şey verdiler. Bunu maskenizi koyabilirsiniz dedi. Buranın yemekleri çok güzel oluyor. Daha doğrusu buranın burada devasa boyutta donutlar satılıyor. O Simpson'ın meşhur donutundan en azından bir girişim bakmak istiyorum.
For you and Elijah.
Hangi birini seçeceğim ki? Ben galiba şu Little Pink ama ya. Pembe olan çok güzel. O peanut butter'lı olabilir.
Vegan var.
Ha. Çok mutluyum. Simpson'lardaki meşhur donutlardan aldık bayağı bir. Onları gömeceğiz. Sonra gelsin kilolar, kaloriler. Ay bu açıldı mı? İyi, kutu açıldı. Ay bir kutu açıldı. Donutumu benden aldım diye üzüldüm. <laughs> Günü bitirdik şimdi.
Ya kızım sen bunu nasıl yapmıştın ki?
Gidiyoruz, çıkıyoruz.
Şey olmuş hep.
Açılmış mı? Bilmiyorum ki nasıl başına geldi.
Şeyin üstüne giriyor çünkü. Hani bunun Tamam.
Valla. Valla ben bir şey yapmadım. Neyse, kısaca günü bitirdik artık. Gidiyoruz. Elveda. Universal elveda masal diyarı. Çok güzeldi. Bence her kuruşuna değer diyor. <laughs> Her sentine değerdi. Mutlaka gelin, imkanınız varsa bir gününüzü buraya ayırın. Bir günde iki park gezdik ve layıkıyla gezemedik, öyle söyleyeyim. Bayağı bir gezemediğimiz yer var. Burada e, gelecekseniz Universal Orlando'nun uygulaması var. Onu indirin ve mutlaka hani alarm kurun. Deyin ki işte Hagrid'in e, motosikleti için bana elli dakikanın altında bekleme süresi veriyorsa kırk dakikanın altında alarm kur deyin. Hani e, uyarın deyin. Ona gidin atıyorum. Yani kısacası uygulamayı güzelce ne kullanın.
Bütün ride'lara yetişirsiniz ama biz sulu mesela iki tane ride'a gitmedik. Hem ıslanmaktan korktuk hem de zamanımız zaten yetmedi. Tam ucu ucuna getirdik. Yine de her şey çok güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.